Nevşehirli yirmi sekiz yaşındaki genç trafik kazasında can verdi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Başdere Köyü sakinlerinden Mustafa Aygün'ün İstanbul'da ikamet eden oğlu Mehmet Aygün geçirmiş olduğu trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. yirmi sekiz yaşındaki Mehmet Aygün'ün vefat haberi Nevşehir'de büyük üzüntü yarattı. Gencin cenazesi gün içerisinde kılınan namazın ardından toprağa verilecek. Bizler de Anadolu R T V olarak merhum Mehmet Aygün'e Allah'tan rahmet, yakınlarına ise başsağlığı dileriz.